Merhaba arkadaşlar. Ee, tüm bilgisayarda yaşanan bir olayı söyleyeceğim. Avast programı, yani kalkan virüs programı. Aslında arkadaşlar e, bu çok da bir benim yani söyleyeceğim gibi çok da bir virüs programı değil yani. Daha çok bilgisayarımızı ağırlaştırıyor, kötü yapıyor benim yani fikrimce. Ee, bu birçok arkadaşımız da problem oluşturduğu için kaldırmak istiyor. Ama kaldıramıyorlar bir türlü. Ee, bunu göstereceğim nasıl bilgisayarınızdan kaldıracaksınız. Şöyle arkadaşlar, ilkin şu Avast burada açık. Şu sağ tıklayıp üzerine buradan sessiz mod tıklayın arkadaşlar. Ardından yine sağ tıklayıp burada e, sonsuza kadar devre dışı bırak tıklayacaksınız arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra şurada şuraya gelip sağ tıklayıp arkadaşlar yine burada görev yöneticisini başlatıp buradan Avast programını bulacaksınız arkadaşlar ve bunu işlemi sonlandıracaksınız. İşlemi sonlandırdıktan sonra arkadaşlar e, şurayı kapatabilirsiniz artık. E, şimdi denetim masasına gireceksiniz. Denetim masasından program kaldır. Buradan arkadaşlar Avast programını bulup kaldıracağız. Şöyle Avast neredesin? Bulalım. Evet, burada arkadaşlar kaldır dediğimizde işlemimiz gerçekleştirecek arkadaşlar. Kaldır diyoruz burada. Evet diyoruz ve kaldırılıyor gördüğünüz gibi. Burası dolacak arkadaşlar. Ee, siz de o dediğim bütün seçenekleri yaptıktan sonra umarım kaldırırsınız. Ee, yani bunun gibi bu işlemleri yapacaksınız arkadaşlar. Ben videonun çok uzamaması için e, buradan kapatacağım arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi kaldırıyor. Hiçbir sorun yok. Sadece buranın dolup e, eğer isterse bilgisayarınızı yeniden başlatıp e, tamamıyla, yani bu işlem bittikten sonra yeniden başlatıp gördüğünüz gibi direkt kalkar. Eğer isterseniz de daha sonra işiniz bittikten sonra kapatıp açtığınızda komple gidecektir bu dolduktan sonra. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, abone olup beğenme tuşuna basmayı unutmayınız. Görüşmek dileğiyle.